Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer T V YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, sonuçta Fenerbahçe taraftarını coşturacak transferler yapılıyor. Kante transferiyle Fenerbahçe'deki coşku, heyecan doruk noktasına ulaştı diyebiliriz. Evet, e, adeta bir roman gibi oldu e, bu Kante transferi Fenerbahçe'ye. Oldu, olmadı, sonra tekrar oldu. Tam böyle bir macera filmi gibi oldu gerçekten bu transferin giriş gelişme sonuç bölümleri, ama Fenerbahçe kararlı tutumuyla transferi gerçekleştirdi. Transferleri konuşacağız. Fenerbahçe'nin golcü transferi kim olacak? Kimler daha transfer edilebilir? Kimler daha gidebilir? Bunları konuşacağız. Ben videoya daha önceki videolara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki biz de bu sorumluluğun bilincinde e, sizlere anlık haberlerimizi, transferleri ve transfer dönemi bittikten sonra da ki büyük takımlarda transfer dönemi hiç bitmiyor. Ee, yaz transfer dönemi için yapılan çalışmaları, yapılacak çalışmaları, Fenerbahçe'nin gündemini de aktaracağız. Maçların öncesi, sonrası, özel haberler hepsini e, bu kanalda bulacaksınız. Evet, e, tabii Kante transferine geçersek, Kante ile ilgili olarak e, Fenerbahçe Başkanı Sayın Saadettin Saran'ın bir teşekkürü var Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a. Şöyle ki Saadettin Saran'ın açıklaması şöyle. Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı hem Fenerbahçe'mizin hem de Türk futbolunun gelişimine katkı sağlayacak bir sürecin olumlu şekilde neticelenmesi noktasında verdikleri önemli destekler dolayısıyla şahsım ve kulübüm adına teşekkürlerimi sunarım. Yani aslında burada Fenerbahçe Kante ile anlaşmıştı. En-Nesyri gitmeyi kabul etmişti Al Ittihad'a. Fakat Al Ittihad kulübü son anda bilgileri e, doğru girmeyerek bu transferin önüne taş koymuştu. Ve Suudi Arabistan'da transfer dönemi bitmişti. Yani transfer yatmıştı ama e, Cumhurbaşkanımız e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan devreye girerek e, transferin e, olumlu olarak Fenerbahçe lehine sonuçlanmasında başrol oynadı ve bu transfer gerçekleşti. Tabii ki Kante çok önemli bir oyuncu. E, Dünyanın, hatta Avrupa'nın şöyle diyebilirim en iyi ön liberolarından biri. E, top çalma, atak kesme konusunda olağanüstü özellikleri var. Tabii gol ve asistleriyle de ön plana çıkan bir oyuncu. otuz dört yaşında ama çok fit, e, çok e, güçlü bir oyuncu. Fransız kendisi, biliyorsunuz, Fransız ön libero. Bu sezon Al Hilal'de tüm, Al İttihad'da tüm cephelerde yirmi altı maça çıkmıştı. üç, iki gol bir asisti vardı. Kariyerinde toplam dört yüz on dokuz maçı var. yirmi yedi gol otuz üç asist yapmış bu maçlarda. Premier Lig'de iki yüz yirmi yedi maça çıkıp on iki gol on yedi asist yaptı. Leicester City ve Chelsea yıllarında muhteşem performanslar ortaya koydu. Chelsea'de yüz doksan maça çıkıp on bir gol attı. Leicester City'de otuz yedi maçta bir golü var. Ee, El İttihad'da da yetmiş dokuz maça çıkıp sekiz gol kaydetti. Tabii ki bu transferde Fenerbahçe'nin kasasına girecek önemli miktar para da var. on beş milyon euro. En-Nesyri Ali El İttihad'a verdi Fenerbahçe ee, ve üzerine de Kante'yi aldıktan sonra on beş milyon euro bonservis ücretini de kasasına koyacak. E, Fenerbahçe de yine Suudi Arabistan'da e, bir heyet görüşmelerini sürdürüyor. Kante e, Türkiye saatiyle e, bu akşam yirmi bir otuzda Sabiha Gökçen e, Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde olacak. Coşkulu e, çok büyük bir Fenerbahçe taraftar topluluğunun e, Kante'yi karşılaması bekleniyor. Taraftar grupları organize oldu bu konuda. <coughs> Fenerbahçe ayrıca Suudi Arabistan'dan başka oyuncular da getirebilir. Onları da konuşacağız. Mesela daha önce yirmi iki milyon euroya Al Hilal'e sattığı Yusuf Akçiçek'i kiralık olarak kadrosuna katmaya da yakın Fenerbahçe. Çünkü Al Hilal değişen yabancı, Suudi Arabistan Pro Ligi'nde değişen yabancı kuralı nedeniyle Yusuf Akçiçek'i ana kadroya yazamazsa eğer Fenerbahçe'ye transferine izin verecek. Yine Fenerbahçe'de e, Anderson Talisca konusunda çok olumlu gelişmeler var. Anderson Talisca'ya ülkesinden çok büyük ilgi vardı ama Fenerbahçe'de iki yıl daha kalmayı kabul etti. Menajeri geldi, menajeriyle görüşüldü. E, Anderson Talisca Fenerbahçe ile olan sözleşmesini iki yıl daha uzatacak. E, Talisca tarafında tabii ki futbolcunun temsilcisi sözleşmede yer alan ücret kısmının biraz daha iyileştirilmesini istiyor. Çünkü e, Suudi Arabistan'dan Talisca yüklü miktarda bir ücret karşılığında e, gelmişti kendisi. E, ve şimdi e, Fenerbahçe bir indirim istedi. İndirimi kabul ediyor ama e, normal yani biraz da e, o indirimin biraz üzerine çıkalım, ücretin bir tık daha artsın demiş. Görüşmeler sürüyor. Olumlu sonuçlanacak, bunu söyleyelim. E, diğer taraftan tabii ki bugün Fotomaç'ta da var. Fotomaç gazetesinde de var. Ben aynı zamanda dünkü e, A Spor'daki yayınımda da söylemiştim. Fenerbahçe santrafor transferlerinde daha önce istediği Darwin Núñez konusunda da e, Suudi Arabistan'da girişimleri sürdüğünü, Darwin Núñez transferini bu kez Fenerbahçe gerçekleştirebilir demiştim. Çünkü biliyorsunuz ki Al Hilal e, Benzema'yı transfer etti. Bir anda Darwin Núñez üçüncü santrafor durumuna düştü. Darwin Núñez deyince tabii ki Benfica yılları aklına geliyor. Hani Liverpool'da daha böyle biraz sönük kaldı ama Benfica'da olağanüstü gol ve e, asist katkısında bulunmuştu. Müthiş bir oyuncu bence. Hani Fenerbahçe için nokta atışı bir santrfor olur. Kiralık olarak Fenerbahçe kadrosuna e, katmak istiyor ve Darwin Núñez transferinde Inzaghi'den izin geldi. Hocasından e, Fenerbahçe yıldız golcü kiralamak için tekrar görüşmelerini sürdürüyor. Bugün bu görüşmeler sürüyor. Fenerbahçe'nin yöneticiler Suudi Arabistan'da şu anda. Transfer bugün netleşmesi bekleniyor. Yani Darwin Núñez transferi olabilir. Satın alma opsiyonlu bir kiralama da olabilir. Sezon başında Liverpool'dan Al Hilal'e elli üç milyon euro bonservis bedeliyle gelmişti Darwin Núñez. Fenerbahçe istiyor. Çünkü Jhon Duran'ın da ayrılığı Zenit'e kesinleşmek üzere. Orada da Fenerbahçe şu anda e, Şerif dışında net bir santrforu yok. E, biliyorsunuz Cenk Tosun'u da e, göndermişti. O, o yüzden Fenerbahçe şu anda e, bu konuda çalışmalarını e, sürdürüyor. Tabii ki e, Kante'nin transferi e, büyük bir yankı yarattı, onu söyleyelim. Yani Avrupa'da da büyük yankıları var, onları da konuşuruz. Núñez transferiyle ilgili olarak e, Fenerbahçe transferini Avrupa Transfer Komitesi değerlendirip gerçekleşme ihtimalini yüzde altmış bir olarak gösteriyorlar. Darwin Núñez yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. Yani tam Fenerbahçe'nin isteyebileceği bir santrfor. Piyasa değeri şu anda otuz beş milyon euro. Sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde bitiyor Al Hilal'le. Dediğim gibi satın alma opsiyonlu bir kiralama olabilir. Benfica'da seksen beş maçta kırk sekiz gol on altı asisti vardı. Liverpool'da da yine hatırı sayılı ve gol ve asisti var. yüz kırk üç maçta kırk gol yirmi altı asisti var. Lugano da bu transferde aracılık yapıyor. Lugano da devreye girdi. Çünkü Darwin Núñez Uruguaylı olduğu için e, Fenerbahçe'ye gitmesi konusunda e, Lugano'da, Diego Lugano'da Fenerbahçe'nin eski savunma oyuncusu Lugano'da devrede. E, bugüne kadar bonservisine tam yüz seksen dört milyon euro ödendi Darwin Núñez'in. Bunu da söyleyelim. Ee, bu arada Skriniar da tedbirli olarak e, disiplin kuruluna sevk edildi. Onu da söyleyelim. E, Fred'li, Fred'li konusunda bir ayrılık söz konusu. Ee, Yunanistan'dan teklifler vardı ama Fle-, Flamengo talip oldu. Brezilya ekibi oyuncunun menajeriyle irtibata geçti. Fenerbahçe'den izin alıp görüşmelerini sürdürüyor. E, Fenerbahçe'nin kiralama bedeli olarak üç buçuk milyon euro e, talep edeceği de söyleniyor. Bunu da söyleyelim. E, tabii ki Artık transferde son düzlüğe doğru girildi. Yani altı Şubat'ta transfer dönemi bitiyor. E, bu gece yarısı da yirmi dörde kadar Avrupa'ya e, listesini vermesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. üç oyuncu e, yazma hakkı var Fenerbahçe'nin. E, bu oyuncuların işte e, kimler olacağı ile ilgili çok konuşuluyor. İşte bunlardan biri Kante olacak, biri Musaba mı olacak, Guendouzi mi olacak? E, orada bir e, kar, karar verme konusunda sıkıntı yaşıyor Tedesco. Diğer taraftan gelecek olan Santa, santraforu ki bugün ben belli olacağını düşünüyorum. E, o santrafor, A plus santraforu da yazmayı planlıyor Fenerbahçe. Bu durumda e, Musaba'ya da Guendouzi'den biri yazılamayabilir listeye. E, böyle yani Fenerbahçe ara transfer dönemini gerçekten çok iyi geçirdi. E, çok da iyi gidiyor. Galatasaray Körfez'de kaybetmişti Kocaelispor'a. Fenerbahçe net bir skorla kazanmasını bildi. Kocaelispor'u yenmesini bildi. Emin adımlarla şampiyonluğa gidiyorlar. Tabii e, Galatasaray'ın e, puan olarak üstünlüğü var ama kadrosunu çok güçlendirdi Fenerbahçe. O yüzden ben Fenerbahçe'nin derbiler dışında kolay kolay maç kaybedeceğini de düşünmüyorum. Artık Avrupa listesine yazılacak üç bomba isimden sonra da Fenerbahçe'nin artık Avrupa Ligi'nde de final oynayabilecek potansiyele, kapasiteye ulaştığını da düşünüyorum. Bekleyip hep birlikte göreceğiz ama dediğim gibi Fenerbahçe yönetimi, Saadettin Saran yönetimi Fenerbahçelileri coşturacak transferlere imza attı. Daha da gelecek olan oyuncu göreceğiz. İşte Szymański'ye de teşekkür edildi bugün. Giden oyuncular oluyor. Hayli fazla giden oyuncular oldu. Yerine dolduruyor Fenerbahçe. Bakalım santrafor kim olacak? Hep, hep birlikte göreceğiz. Ee, bu gece de yine uzun olacak. Fenerbahçeliler e, heyecanla yeni santraforlarını bekliyorlar. E, hep birlikte göreceğiz. E, teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, videoya gösterdiğiniz, videolara gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız, görüşleriniz, eleştirileriniz de değerli. Tek tek okuyoruz. Cep telefonundan bu videoyu izliyorsanız WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videoyu hype'lamayı unutmayın. Ee, teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın.